Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Gün sonu BIST yüzün nasıl kapandığıyla alakalı genel yorumumuzu iletmeye çalışalım. Bir de anlaşılmayan bazı hususları yine yatırımcı davranışı mahiyetinde bilgi verme amaçlı ve eğitim amaçlı bir takım bakış açısı kazandırma doğrultusunda cevap vermeye çalışacağım bir takım sorulara. Öncelikli olarak dün belirttiğimiz yorumda net yukarı beklediğimi ifade etmiştim. Ancak ne olursa olsun sigortanız ve stopun olması gerektiğini de ayrıca belirtmiştim ki her yorumda bunu net bir şekilde söylüyorum. Yani benim bir beklentim var ama bu beklentinin dışında hareket ederse mutlaka sigorta ve stop koyulması gerektiğini ifade ettik ki net olarak yukarı bekliyorum, anlaşılmıyorum, bari net söyleyeyim yukarı bekliyorum diye videoda ifade ettim. Buna rağmen birkaç arkadaş halen iki yönü de söylemişsin diyor. Daha söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yani <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum. Dönüp bir daha videoların izlenmesi gerektiğini ve neyi kastettiğimizi net diyorum. Daha nasıl söylemem gerekiyor onu da anlamış değilim. Bakın arkadaşlar, piyasalar şöyle işler. Maalesef dönüp dönüp tekrar, yani anladığım kadarıyla borsada hakikaten çok yeni arkadaşlar var. Yani borsanın dinamiklerini bilmeyen, borsanın işleyişini bilmeyen çok yeni arkadaşlar var bakış açısı itibariyle. Şöyle düşünüyorlar, piyasayı yorumcu çeviriyor diye mi düşünüyorlar? Yani piyasayı yorumcu çevirmez arkadaşlar. İyi yorumcu piyasanın döndüğünü anlar. Dönmeden anlar daha doğrusu. Piyasanın döneceğini iyi yorumcu, iyi analizci piyasanın döneceğini daha dönmeden anlar. Piyasa daha dönmeden bunu anlar. Şimdi bunu şunun için söylüyorum. Bir, önce geriden alalım. Hatırlarsanız şu noktada bin seksen beş noktasında alım yönlü olunması gerektiğini ifade etmiştim ki burada herkes aşağı doğru şelale bekliyordu ki burada da aynısını yaptım. Şu kısımda da aynısını yapmıştım. Burada da aynısını yaptım. Yeni gelenler arkadaşlar tekrar mahiyetinde şu bölgede dikkatli olunması gerektiğini, açın bakın videoyu. Şöyle bir kısa hat olduğunu, daha da hatta o hat daha küçük bir hattı. Bir hat olduğunu, bunu yine eğitim mahiyetinde anlatıyorum. Yükselen hattın kırılması dahilinde kısa vadede stop olunması gerektiğini ifade ettik. Şu hatta destek çalışması gerektiğini söyledik ama bu hatta destek çalışmadı. Bu destek çalış, çalışmazsa, yani bin doksan noktasında destek çalışmazsa stop olunması gerektiğini belirttik. Hatta ben şuraya kadar da satışlar çok yavaş olduğu için kendim stop olmadığımı söylemiştim. Ama bundan sonraki süreçte eğer ki aşağı kayarsa stop olunması gerektiği ile alakalı kendi kanaatimi ilettim. Ki buradan stop olunduğunda bakın bin seksen bölgesinden bin altmış bölgesine yaklaşık yüzde iki. Yani kaldıraçlı sistem düşünüldüğünde yüzde yirmi yapıyor bu.
Ha, normal e, endeks düşünüldüğünde yüzde ikilik bir geri çekilme oldu. Peki buradan aşağı doğru gitmiş olsaydı, bakın şurada destek var. Buradan aşağı doğru gitmiş olsaydı neyle karşılaşırdık ki hatırlayın şimdi e, ilginç yani ben burada da şu destekte de bir video attım. Yani şurada stop dedim ama kendi adıma yüzde iki geri çekildikten sonra şu destekte tutunduğunu gördüğüm an, bu destekte tutunduğunu gördüğüm an bakın dönün videoya. Bu destek kırılmadıkça dedim. Bakın bir kanal oluşturdu saatliklerde. Bu destek kırılmadıkça tepki hareketi gelecek dedim. Hatırlayın ve o tepki hareketi de geldi. Sonuç. Ondan sonraki yorumlarda da yine bin seksen bölgesinin, şu bölgenin kritik olduğunu, bin seksen bölgesinin kritik olduğunu ifade ettik. Niye? bin seksen bölgesi kırılsaydı bakın aşağıya onay mahiyetinde gelebileceği gibi bu destek bölgesini de kırıp aşağılara kayma ihtimali vardı. Pin bölgesine kadar deneme ihtimali vardı. Dolayısıyla tedbirli olmak, sigortalı olmak adına bin seksen bölgesinin kırılmasının sigorta anlamında kendimizi güvenceye almak gerektiğiyle alakalı bir yorum yaptım. Ve sonuç, bir gün sonra piyasanın tutunduğunu gördüm. Nerede gördüm? Piyasa bakın herkesi stop etti. Şurada süper trendi takip edenleri stop etti. Fakat piyasa güçlü bir kapanış yaptı Cuma günü. Cuma günü güçlü kapanış yaptık, yaptığını görür görmez pazar hem cuma akşamı bir video çektim. Pine rağmen ve S and P'deki sert kırılıma rağmen Pine rağmen ve S and P'deki sert kırılıma rağmen şu yapı bakın pozitif bir yapı. Daha önceki benim videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Şu yapının bakın uzun bir çubuk var. Geriye doğru çekilme var. Bu hareket ne anlama geldiğini çok iyi hatırlarsınız. Hatta sizin kendi tahtalarınızda bu hareketi araştırın. Bu hareket yükselişin başlangıcıdır. Şurası kırıldığı an yükseliş başlar demiştim. Ki bu hareket bakın daha kırılmadan Cuma günü çektiğim videoda şunu ifade ettim analizde. Dedim ki pine rağmen ve S and P'deki sert yüzde beşlere varan yüzde üçün üzerindeki düşüşe rağmen üç bin altı yüzden üç bin üç yüz ellilere kadar düşüş oldu. Evet, yüzde beşin üzerinde bir düşüşe rağmen yani orada yani bizim piyasamızda pozitif duruşun olabileceğini ve iyimser senaryoların çalışıp çalışmayacağıyla ilgili bir soru işareti mahiyetinde düşünmenizi istediğim bir video analizi yaptım. Sonra da halen zihinlerde soru işareti olduğunu gördüğümden ve, ve halen net anlaşılamadığımı fark ettiğimden dün net bir şekilde videonun başında dedim ki arkadaşlar ben yükseliş bekliyorum dedim net videonun başında. Ama şunu da her videoda söylediğim gibi ne olursa olsun sigortanız stopunuz olmak zorunda. Çünkü aşağı senaryolar çalıştığında o zaman o pin bölgesi de devreye girer. Daha aşağı bölgelerde girer. O yüzden stop belirlemek durumundayız. Yatırımcıysanız da çok bir şey değişmez. Aşağıda inse yukarıda inse ortalama yapılacağından dolayı, uzun vadeli alındığından dolayı kısa vadeli hareketlerin yatırımcı açısından hiçbir etkisinin olmayacağını ifade ettim. Sonuç arkadaşlar şu.
Bakın bu kadar net yorum yapılmasına rağmen bazı arkadaşlarımız bence e, şu anlamda biraz daha böyle e, değişime açık olmak hususunda biraz e, düşünmeleri gerektiğini ifade ediyorum. Bakın e, benim analizimde, geçmişte de bunu söyledim arkadaşlar. E, sabit fikirlilik yoktur. Tek başına yukarı, tek başına aşağı, hep yukarı, hep aşağı yoktur. Fiyat orta uzun vadeli senaryolar farklı olmakla beraber, yani ben orta vadede beklediğim bir takım senaryolar var. Uzun vadede beklediklerim var ve kısa vadede hem saatlik grafiklerde hem günlük grafiklerde beklediğim, gördüğüm hareketler var. Yani kısa vadede ben terste kalmazsam, benim şöyle bir mantığım var. Orta vade ve uzun vade evet bir senaryom var. Zihnimde bir takım stratejilerim var. Ona göre portföy ayarlaması yapıyorum ve borsaya ne zaman, ne kadar miktarda, hangi zamanda gire-, gireceğimle alakalı yorumlar yapıyorum. Bunu bir kenara bırakmakla beraber. Ama şunu ifade ediyorum. Eğer ben kısa vadede terste kalmazsam, yani saatlik ortalamaların altında üstünde terste kalmazsam, günlükte terste kalmazsam haftalık ve aylıkta zaten sıkıntı çekmem. Yani piyasa benim analizimle yükselmez, analiz, benim analizimle düşmez. Ama piyasayı doğru öngördüysem bunu sonuna kadar takip edip devam etmek gerekir. Yani piyasa şurada yükseliş sinyali verdiyse benim yapmam gereken şey, ya ben aşağıyı bekliyordum bu niye yükseliyor demek yerine piyasa dönecek, dönmek üzere deyip portföysüz kaldıysak, ki benim yaptığım doydu, tatilde olmama rağmen bugün bu sabah diyelim, yani elimde doğru düz mal olmamasına rağmen e, alım yaptım. Pozitif analiz ettiğimden dolayı, analizimle hem tutarlı olması açısından hem hakikaten öyle olması gerektiğini düşündüğümden belli bir miktar alım yaptım. Çünkü piyasamız pozitif olacaktı. Ki S and P'de de benzer bir pozitifliği düşünüyordum vadelilerde, ki esas spot piyasası açılana kadar, işlem görene kadar vadelilerde pozitif bir seyir beklediğimden, bizim piyasamızda da yine pozitiflik hakim olacağını düşündüğümden ve süper trende de dikkat ettiyseniz gün boyu alımlarla, zikzaklı alımlarla yukarı doğru gitti. Ayrıca bakın şu bölgeden geçen bir düşen hat vardı. O bölgeyi de kırdı arkadaşlar. Yani düşeni, kısa vadeli düşeni kırdı. Orta vadeli kanal üstü ise bakın bin yüz on nok-, düzeltiyor. Evet, bin yüz on noktasına denk geliyor. bin yüz onun az üstü. Yani şu bölgeye ufak bir kar realizasyonunun yaşanma ihtimalinin olabileceği bölge ki yarın öğleden sonraya denk gelebilir diye düşünüyorum. Veya yarın açılışı da görmek lazım. Açılışla beraber bin yüz on bölgesinin ufak bir kar realizasyonu şeklinde olabilecek bir bölge. Aynı zamanda bakın bir yükselil, yükseliş hattı, yükseliş bir kanalı oluşturdu. Şimdi bu yorumlardan yola çıkarak arkadaşlar şunu ben bir davranış geliştirme anlamında ifade edeyim. Borsada yatırım yaparken özellikle ben borsaya yeni başlamış, borsa dinamiklerine yeni yeni hakim olmaya başlamış arkadaşlar için hangi, eğer ki bu Trade ediyorsanız bazı şeylere dikkat etmek zorundasınız. Stoplar bunların başında. Sabit fikirli olmamak, piyasa ile birlikte hareket etmek, piyasa döndüğünde dönmek, piyasa aşağı ise aşağı, yukarı ise yukarı, o yönde hareket etmek gerekir. İkincisi, ben aralardan girmiyorum diyorsanız doğru yer, doğru noktaları, yani destek ve direnç noktalarını takip etmek durumu söz konusudur. Ki esas olan da esasında budur. Yani doğru yer, doğru zamanda harekete geçmek, direnç ve destek noktalarını takip etmek. Ben şunu ifade ediyorum. İyi bir analizci piyasa dönmeden piyasanın hareket edeceğini bilir. Dönmeli noktasında. Aynı şekilde burada da. Yani piyasa bakın şelale verirken ben S and P'de de benzer çok yorum yaptım. Piyasa şelale beklerken bu hat üzerinde tutunacağıyla ilgili yorum yaptım. Dün de aynı şekilde, yani daha piyasa açılmadan, normalde ben hafta sonu böyle keskin açıklama yapmam. Ama kafalarda soru işareti olduğunu düşündüğümden net bir açıklama yapayım da zihinlerde soru işareti kalmasın. Piyasa pozitif olacak yorumu yaptım. Ama her halükarda nasıl bir yorum yaparsanız yapın, ne kadar emin olursanız olun. Çünkü son, neticede sorumluluk taşıyoruz. Hem kendi sorumluluğum hem yorum yapıyorum. Analizin bir sigortası olmak durumundadır. Yani emniyet sibop olmak durumundadır. Onun da anlamı arkadaşlar stop olmaktır. Yani analiziniz yanlışsa o analizi stop kurtarır. Zararınızı kesersiniz, stop loss yani. Zararınızı kesersiniz. Dersiniz ki ben zararımı yüzde bir ile yüzde iki ile neyse sınırlandırıyorum. Bunun devamında taşımak istemiyorum dersiniz ve stop olunma durumu söz konusu olur ki biz de stop noktası olarak bin altmış noktasını belirtmiştik ki gerçi şu trende kadar, yani bin elli sekiz elli beş noktasına kadar gelmiş olsaydı bile, yani bin altmış dedik, onay mahiyeti taşıyacaktı. Yani buradan destek bulup tekrar şuna benzer bir yükseliş olacaktı. Yani yüksek ihtimalle burasını burada stop olunmayacak. Biraz aşağı sarkmış olsaydı bile, fake olarak sarkmış olsaydı bile yukarı doğru dönmüş olacaktı. Yani yüksek ihtimalle böyle olacak. Ama buranın kırılımı durumunda işte o zaman pin devreye girer. Şimdi pin devreye girerdi yani. Peki bazı arkadaşlar soruyorlar, hocam siz pin dediniz. Nasıl bir yorum? Niye pin gelmedi? Yani bunun cevabını ben veremem arkadaşlar. Bunun cevabını piyasa döndüğünde dönmek gerektiği bilgisi verir. Yani piyasa aşağı inmeye karar verirse, örnek veriyorum, kimse yanlış anlamasın bu kısımdan. Diyelim ki piyasa A, B, C şeklinde tepe noktaya değdi ve dönmeye karar verdi. Örnek olsun diye çiziyorum. Bunun cevabını piyasa verir. O zaman ne zaman deneyecekse o zaman görür, bakarız. Ama bizim işimiz genel analizi yapmak, yapısal analizi, dikkat edeceğimiz noktaları, riskleri belirlemek. Bunun iyi net anlaşılmasını istiyorum. Yani bir seminer mantığında zaten video çekmeye çalışıyorum ki öğretici olsun. Yani bu videoları neticede bir eğitim amaçlı, yani dinleyen arkadaşlara bir fayda olsun diye, birileri dua eder, belki hayır dua eder diye çekmeye, açıklamaya çalışıyoruz. Yani piyasa nasıl okunur, nelere dikkat edilmesi lazım, piyasada ne, hangi riskler vardır, hangi işte güçlü taraflar vardır? Piyasanın temel dinamik hedef noktaları nereleridir? Nereye kadar gitme potansiyeli taşır? Neticede bunları dikkat etmeye çalışıyoruz. Bunları ifade etmeye çalışıyoruz ve bunları söylerken de elbette ki piyasanın dinamikleriyle hareket etmek durumundayız. Şimdi benim analizim, bak ben her, hiçbir zaman şurada da hatırlayın. Şu, biraz daraltarak göstereceğim. Ben A B C şeklinde, yani üç tepe şeklinde iki ve üç tepe şeklinde bir hareket beklediğimi biliyorsunuz. Ama hareketi burada kestiler. Bu hareket ertelenmiş olabilir mi? Olabilir. Burada kestiler. Hareketten vazgeçmiş olabilirler mi? Olabilir. Yani piyasayı kaotik bir sistem. Biz yönetmiyoruz. Bizim işimiz piyasayı okumak. Yani bir yatırımcı olarak bizim yapmamız gereken şey, ben de bir yorumcu olarak yapmam gereken şey piyasayı en doğru şekilde okumak. Piyasanın hareketlerini gün önceden öngörebiliyorsak bence iyi yorumculuk, iyi analizcilik budur. Doğru yerden girip doğru yerden de çıkmayı biliyorsak, riski azaltabiliyorsak bence doğrusu, doğru olan şey budur. Piyasa, bakın ben hiçbir zaman şunu yapmam. Piyasa döner ama aşağı hedeflerim var, örnek veriyorum. Piyasa aşağı dönecek diye kimseye o umudu vermem. Aşağı dönecek, aşağı dönecek diye böyle bir şey vermem. Böyle bir şey doğru da bulmam. Neden piyasa, piyasanın dinamiğiyle hareket etmezsek, piyasa şuradan geldi ve bu desteğini düzeltiyorum. Şu düşenini kırdı. Bu kanalın bakın şuradaki üç tepe noktasına kadar gitti. Hızlı bir şekilde. S and P'de de zirve yaptı. Dünya endeksleri pozitif oldu ve bizde de önceki zirve noktalarımıza kadar piyasayı, bakın şuradaki zaten dediğim gibi üç tepe oraya kadar götürdüler. Ondan sonra işte o dediğimiz kısım geldi. Peki bu ara ne olacak? Yani dolayısıyla bunun bir sorumluluğu var. Ben o yüzden hem burada bakın hatırlayın şu kısımda, yani bu arada ben çok yorum yapmamıştım. Onu iyi, iyi hatırlıyorum. Şu kısımda ben piyasadan çekilmiş e, yorumda yapmamıştım. Ta ki şu kısımda moraller çok bozulduğunda bir video çekip açıklamıştım. Yani dokuz yüz seksen noktasının destek olacağıyla alakalı, en güçlü destek olduğuyla ilgili. Ta ki buraya kadar. Bu arada da zaten hep beraber hareket ettik. Yani pine dikkat etmekle beraber dedik. Pinin denenmesinin ertelenebileceği ve dolayısıyla piyasa yönüne hareket etmek gerektiği. Bu bölgede yine çıkış, bu bölgede pozitiflik, bu bölgede negatiflik, bu bölgede pozitiflik, bu bölgede dikkatli olunması gerektiği, hedef yukarı olsa bile şuradaki trend noktasına çok dikkat edilmesi gerektiği, trend kırılınca e, hareket, satışların sertleşebileceğini ifade etmiştik. Ki onun peşinden yüzde ikili satış gelmişti. Yani piyasanın bunları söylerken arkadaşlar bunlar yaşandıktan sonra tabii söylemek çok kolay. İş ki yaşanmadan söylemek. Yani şu analizi dün yaparken daha buradaki yüzde birlik çıkış yoktu. Yani yüzde bir, yüzde ikilik bir potansiyel var. Bunu değerlendirmiş olduk. Bunun devamı gelir mi? Piyasanın dinamiklerini görüp bakacağız. Yani şu bölge geçilecek mi, geçilmeyecek mi? Yaklaşık işte bin yüz noktasının az üstü diyelim, bin yüz noktası, bin yüz on noktası ya da geçilecek mi, geçilmeyecek mi? Şu kanalın üstünde kalacak, kısa vadeli düşeni kırdık bugün. Güzel de zikzaklı hareket yaptık. Ana tahtalarda ufak ufak oynamalar oldu falan. Yani kötü bir gün geçirilmedi. Neticede bunun devamı da gelmesi muhtemel. Yani bunun devamının gelmesi muhtemel. Dolayısıyla zaman piyasa üzerinde, piyasa yönlü hareket etmek gerekir. Bilmiyorum, herhalde anlaşıldı diye tahmin ediyorum. Burada temel unsur şu arkadaşlar. Değişime açıklı olmak gerekiyor. Yani hep birlikte değişime açık olarak hareket etmek gerekiyor. Değişime açık olduğumuz ölçüde e, piyasanın dinamikleri hareket edilir ve başarı şansımız artar. Piyasa döndüğünde, piyasa aşağı doğru döndüğünde gerekli tedbirler alınır, gerekirse aşağı yönlü hareket edilir. Piyasa yukarı döndüğünde de yukarı te- gene tedbirler alınır ya da oyuna girilir ve yukarı yönlü hareket edilir. Ha, ben daha farklı, daha majör senaryoları oynuyorum diyorsanız o zaman kısa vadeli işlerle zaten ilgilenmezsiniz. Çünkü bizim orta vade yorumlarımız, kısa vade yorumlarımız ve uzun vade yorumlarımız var. E, ona göre hareket edersiniz ya da siz kendi, şu, o, tabii, tabii benim o yorumlarım beni bağlıyor da siz kendi e, öngörüleriniz, kendi stratejileriniz doğrultusunda hareket etme durumu var. Bir kişi niye stop oldum ya da olmadımla alakalı tamamen sorumluluğu kendine aittir. Ki bakın benim stop noktalarım, endeks bazında stop noktalarım hiç hata yapmadı. Yani ben bin seksen noktasında stop dedim. Şu kısımda da alım dedim. Yine bin seksen noktasında stop, de-, bakın şu kısmın aşağısı. Stop dedim ama stop olmadı şu bölüm. Yani şu bölüm, bakın süper trend var orada. Bakın şu, yani stopluğu ne, ne belirler? Şuradaki süper trend, ben süper trend ve saatlik ortalamayı kullandığımı biliyorsunuz. Süper trendin altına sarktı ama yukarı attı ve altında hiç kapanış yapmadı. Dikkat ed- ediyorsanız. Yani bu fake kapanış, fake sarkış daha doğrusu. Yani bu dinamikleri bilmeniz gerekiyor ki yakalayabilirsiniz. Tabii bilmiyorsanız, ama ben bir rakam veriyorum ama bakın buradaki ekranda fiyatlar değişiyor. Yani bu şu an böyle, yarın farklı olacak. Yarın mesela yarın farklı olacak şu kısım. Şu bölge yarın farklı olacak. bin seksen altı şu anda süper trendin stop noktası. Yani geriye çekildiğinde bin seksen altı noktası stop. Ya da diğer bir de işte şöyle göstereyim. Şurada bir hat oluştu. Trend takip ediyorsanız bu bölge bin seksen bölgesi ki bugün girdiğimiz bölge, girdiğim bölge diyelim. Yani yorumu yaptığım bölge şu anda stop bölgesi ama bu hareket biraz daha yukarı giderse o zaman tabii ki açı kısa vade bakın şu hat takip edilir. Bu hareketin ne kadar gideceği, gücünün ne olduğu, alımın hızlanıp hızlanmayacağı belli bir yeri kırdıktan sonra zaten alımlar daha sert, daha hızlı olur. Ama kıramadı, geri döndü. Biz de tedbirimizi alıp geri dönmek durumundayız.
Burası, bakın şurada onay noktası vardı. Hatırlayın, şu kısımda onay aldı ve geri geldi. Bu kısımda ise bakın o onay noktasını geçti arkadaşlar. Yani kapanış eğer fake değilse yarın belli olacak bu. Kapanış eğer fake değilse bakın şu onay noktasını geçti. Şimdi şu kısım önümüzde direnç olarak kalıyor. bin yüz on noktası. Şimdi bin yüz on noktasının geçilip geçilmediği yakından takip edilecek. Yani durum bu arkadaşlar. Yani piyasanın okunmasıyla alakalı bir şey. Ben tabii gerimizde bazı arkadaşlar kaldığı zaman üzülüyorum işin doğrusu. Yani bir arkadaş mesela anlatan beş arkadaş, altı arkadaş, onları terste bırakan ben değilim. Yani piyasa terste bırakıyor arkadaşlar. Yani ben piyasa yönlü hareket ediyorum. Hiçbir şekilde sizi olumsuz etkileyecek bir yorum yapmam. Piyasa döndüğü an sizi uyarırım. Ben piyasanın döndüğünü düşünüyorum. Ha, yanılabilirim. Yanıldığım zaman da benim stopum şudur diyorum. Ki normalde de kolay kolay stop olmuyorum. Çok nadir. Yani on tane yorum yaparsam bir tanesinde ancak veya iki tanesinde, yani yüzde seksende stop olmuyoruz. yüzde ikisinde stop oluruz. Peki yüzde seksende stop olmamamıza rağmen niye stop koyuyoruz? Bu işin kuralı bu. Yani bu işin kuralı bu. Yani uzun vade için düşünülüyorsa stoplar çok çok aşağıda kalır zaten. Hatta stop bile bazen düşünülmez. Orta vadeli senaryo bakılacaksa çok aşağılarda kalır daha doğrusu. Yani günlük stop olunmamış olur. Onlar da daha çok tepe, tepe dip, yani dip ve tepe değerlendirmesi yapılır. Belli bir günlük ortalamanın altına düştüğü zaman, günlük ortalamadan bahsediyorum, saatlik değil. O zaman veya günlük trend kırıldığı zaman stop olunur. Yani onların tabii ki stop olma durumları çok daha farklı olur. E, şu anda ortalamaların altında üstünde onu herkes kendi risk algısına göre bunu değerlendirir. Yani neticede ben tabii dediğim gibi kimse piyasa içerisinde, bakın şöyle bir trend var. Çizeceğim bunu yarın artık bu trende. Piyasanın dinamikleri içerisinde doğru yönde hareket ederse e, piyasa güçlü olacağını düşünüyorum. Yani zarar etmek e, zarar etmek yerine e, gün sonu eve mutlu gideceğini düşünüyorum. Bunu ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Gereksiz risk almaya da gerek yok zaten. Hani onu da ifade ettim. E, portföyün belli bir miktarıyla risk alınır. Ta, ta ki işler düzelene kadar dedik. Ama tekrar söylüyorum. Hiçbir zaman bizim analizlerimizde sabit fikirlilik yoktur. O, kimseye de sabit fikirli anlamında tavsiye etmem. Piyasa döndüğü zaman piyasayla birlikte hareket edilmelidir diye ısrarla bunu söylüyorum arkadaşlar. Bir de tahta seçimi tabii çok çok önemli. Doğru tahta seçilirse piyasanın yüzde bir olduğu günde siz yüzde üç kazanma şansınız her zaman için vardır. Normal bir gün için söylüyorum. Piyasa eğer ki yanlış tahta seçildiğinde piyasa artı bile olsa sizin tahtanız o günün tahtası değilse, o günlerin tahtası değilse onda da maalesef yükselmesi yerine negatif ile bir gün geçirmek mümkündür.
Özü bu arkadaşlar. Yani ben bunları söylerken dediğim gibi yani hepimiz açıkçası yanlış bir karar verildiğinde ve birileri yanlış yerde, yanlış pozisyonda kaldığı zaman vicdanen rahatsız olduğumdan söylüyorum. Kimse geride kalmasın, kimse hmm, yanlış noktada ısrar etmesin diye söylüyorum. Ama herkes kendi kararını kendi verecektir. Verdiği kararın acısıyla, tatlısıyla, sonucuyla da kendisi katlanacaktır. Ki biz de vermiş olduğumuz kararda yanlışlık varsa dediğim gibi sigorta koyup o sigortayı yerine getiriyoruz. O da stop olarak karşımıza çıkıyor. Ve işte kendimize göre aldığımız bir takım tedbirler de var. Bunu da yine belirtmiş olalım. Ve bu yorumları yaparken de dediğim gibi eğitim amaçlı yorumlar yapıyorum. Piyasanın genel dinamiklerini, grafiğini okuyup hatırlarsanız dünkü yapının pozitif olduğunu, bakın bir şurada bir kısa pozitiflik var. Bu eğitim anlamında, daha önce anlattığımı teyit etme anlamında. Bakın şöyle bir çubuk hatırlayın. Şu pozitiflik var ve bu, bu hareket. İkincisi şu arkadaşlar.